Yenilenebilir enerji tedarik anlaşmaları sanayide rekabet gücünü artırıyor. Anlaşmalar kamu bütçesine yük getirmeden yeni yatırımları mümkün kılıyor. Model üreticilere finansman kolaylığı sağlarken Türkiye'nin 2053 net sıfır emisyon hedeflerini gerçekleştirmek için büyük fırsatlar sunuyor.
Enerjide dönüşüm stratejik adımlarla hızlanıyor. Bu süreçte yenilenebilir enerji tedarik anlaşmaları öne çıkıyor. Dünya genelinde hızla yayılan bu model enerjide sürdürülebilirliği artırıyor.
Üretici ile tüketici direkt aralarında bir anlaşma yaparak uzun vadede fiyatlarla ilgili, enerji tedariki ve sürekliliği ile ilgili konuları kendi aralarında anlaşabilecekleri gibi bir tedarikçi aracılığı üzerinden de bunu yapabilecek hale gelecek. Bu anlaşmayı yapan üretici ya da tüketici kendini garanti altına almış oluyor.
Tedarik anlaşmaları enerji fiyatlarındaki öngörülebilirliği artıracak. Sanayide karbon ayak izi azaltılacak. Böylece ihracatçı firmalar rekabet gücü elde edecek.
Yeşil enerji ürettiğiniz zaman ülkesinde bu politikayı uygulayan ülkeler sizin ürettiğiniz yeşil enerji ile dayalı ürünlere yönelecektir. Fosil yakıtla üretilen ürünler yerine. Yani bu da tabii ki bu enerjiyle üretilen ürünlerin ihracat hacmini artırabilir. Sanayici de kar getirecektir tabii ki.
Yenilenebilir enerjiye yapılan yatırımlar Türkiye'nin 2053 net sıfır emisyon hedefleri için önemli bir dönüm noktası olacak.
Türkiye'nin mesela bugünkü kurulu gücüne göre rüzgar ve güneşteki pay bunun yaklaşık %40, %50'si üzerine çıkacak bir duruma gelecektir. Bu kaynaklardan temin ettiğimiz bir enerji sistemi ile hem dışa bağımlılığımız ortadan kalkar enerjide hem de yerli ve yenilenebilir kaynaklara yönelmiş oluruz ve 2053 hedeflerini tutturmuş oluruz.